Merhaba arkadaşlar, Grand Theft Auto San Andreas serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, Grand Theft Auto San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala bize emir veriyor şu Ryder denen piç. Neyse, biz bir gidelim. Şöyle. Hangi görevi yapsak? BS'nin görevine bir gidelim bakalım. Neymiş BS'nin görevi? BS'nin görevi. Bakalım. Şöyle bir atalım. Şöyle de. BS'nin görevine bakacağız şimdi. Evet. İyi. Geldik. Koşan köpek. Bunların ne işi var oğlum burada? Bizi korkutmaya çalışıyor mal. Neyse, bunlara geçelim. Big Smoke yine polislerle uğraşıyor. Big Smoke zaten bize ihanet ettiği için oradan biliyoruz. Polislerle uğraşıyor. Polislerle işte anlaşma falan yapıyor. Evet, müzik niye çalmıyor? Bir dakika arkadaşlar. Hemen müzikleri bir taratmam lazım. Ses ayarları. Müzik box. Soundtrack.
Tutamadım sözümü, onsuz yaşayamadım. Tutamadım sözümü, onsuz yaşayamadım. Yapamadım bir türlü, yaşamak haram bana. Sensiz zindan bana dünya, sevemezsin sen asla. Sen benim tek varlığım. Allah'ım güldür artık yüzümü, tutamadım sözümü, onsuz yaşayamadım, yapamadım bir türlü. Yaşamak haram bana, sensiz zindan bana dünya, sevemezsin sen asla.
Ve geldik. Evet. Bakalım ne yapacağız? Bu adamı takip edeceğiz. Hadi bakalım. Takip edelim bakalım ne olur. Şuradan kestirmeden gidersek onu yakalayacağız. Bakın. Geri zekalı. Oha! Abi bize herkes şey yapıyor. Koşamıyor bizim adam. Tükendi abi.
Evet, bölümü geçtik arkadaşlar, adamı öldürerek. Neyse, şimdi ikinci bir bölüm daha yapacağız. Videomuz daha olmamıştır öyle çok fazla, umut ediyorum. Evet, arabamızı her an alalım. Şu arabaya bineceğim abi. Heh. Para kazanmamız lazım. Yani para kazanamazsak sıkıntı oluyor. BS'ye mi gidelim ya? BS'ye gidelim. Çık bak, yol benim. <laughs> Evet, şuradan hemen şöyle bir şey yaparsak, kurtulursak güzel. Gidelim bir. Şuradan da şöyle. Hoppa. Ama çok döndük. <laughs> Evet, şöyle kurtulduk. Tamam. Bir daha Big Smoke'un görevini yapacağım. Bakalım neymiş Big Smoke'un görevi. Yolların yanlış tarafı. Motorlu görevi.
Korkmur ölümden, gülüşünü alaram yüzünden. Mənə dön gel, dön gel, gitme gözümün önünden. Bu canım korkmur ölümden, gülüşünü alaram yüzünden. Mənə dön gel, sendin melek, necə dönsün?
Ve geldik. Hadi. Geldik. Şimdi motorlu onları takip edecekmişiz.
Geriye dönək, yazdın üzünə kədərləri, bir ağlayaq, birgə gülək, hədiyyə etdin əsəbləri. Mən dəniz
Vur, vur, vur Sweet. Aman ne Sweet, Smoke. Vur abi, vur hepsini. Çatır çatır harca. Harca güzel. Diğerini de harca abi. Harca abi şunu. Harca harca harca. Ya bir vuramadın Smoke. Ama şey Smoke dedim ama. Ha, Smoke. Smoke hadi vur la. Vuramadı gitti la. Vursana oğlum. Oğlum düşüyorum lan. Vuramıyor. Abi adam vuramıyor. Şaka gibi bir şey. Vursana abi. Heh, vurdu.
Vur ona vur. Vur Smoke. Ya vursana. Mal hadi adam düşecek. Geri zekalısın abi ya. Adamı çıkardım. Evet, sağdaki yolu kullanacağız. Hadi bakalım. Hadi ya Smoke. Smoke vur şunları abi be. Vursana. Öldür öldür. Öldür. Ölmüyor lan adamlar. Heh. Onu da öldür abi, onu da öldür. Onu da öldür. Hadi Smoke. Vur abi vur. Vur. Vur daya. Vur. La vur. La vursana. La vur. Smoke. Heh tamam. Polisler buraya gelmeden çıkalım. Evet aynen. Silahı da alayım da öyle çıkayım abi. Bekle. Gel hadi. Bin. Bin. Evine götürelim. Bir de kaydedelim çıkalım arkadaşlar.
Bir türlü yaşamak haram bana, sensiz zindan bana dünya. Sevemezsin sen asla, sen benim tek varlığım. Allah'ım güldür artık yüzümü, tutamadım sözümü, onsuz yaşayamadım, yapamadım bir türlü. Yaşamak haram bana, sensiz zindan bana dünya. Sevemezsin sen asla, sen benim tek varlığım.
Sen beni Allah sevmezsen, kalbimi çalmama geri veremezsen, gözlerim ağlar göremezsen.
Cafer. Bin abi bin. Bin. Bin abi bin.
Ağlar oldum, yüreğim doldu, sözler beni buradan alsa. Saatler durdu, bedenim soldu, rüyada olsam.
Oo Smoke ne uçtu lan? Geldim Smoke. Ne yapıyorsun kanka? Gel gel. Seni arabayla evine götüreceğim. Gel.
Evet gel. Gel Smoke. Şiko.
Kaçlar biliyorum bir gün gideceksin, kalbimi al yanında gitsin, arkana bakma sen de biriksin. Sözler yeminler gerçek olsa şu anda mutlu bir yuvadaydı. Millet dışarıda, herkes oyunda, bizimki sahte bir sevgi oysa. Çıkmaya bir yolun içinde kaldık, hayattan artık maalesef baktık.
Allah'ım güldür artık yüzümü, tutamadım sözümü, onsuz yaşayamadım, yapamadım bir türlü.
Sıçtık sıçtık Cafer. Sıçtık Cafer. Cafer hayır. Cafer. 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 Bir dakika Cafer kaç. Kaç Cafer. Ay ay. Cafer ya. Her zaman yani taze yapıyor. Neyse. Geldik arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelmiş sayılıyoruz. Hey gitsen iyi olur CJ. Tamam tamam. Bölüm geçildi. Şu motoru alalım. Bizim eve gidelim. Kayıt yapalım. Videomuzu da bitirelim. Arkadaşlar bu bölümde çok konuşmadım. Yani ben de farkındayım. Size şarkı dinleteyim diyeyim. Şimdi boş boşuna konuşmayayım çünkü konuşacak bir şey yok. Görevleri yapıyoruz yani biz burada. Onun için siz hani eğlenin diye müzik açıyorum. Müzik yükledim ya. O yüzden müzik açıyorum siz eğlenin diye. Yoksa yani benim amacım konuşmak değil yani. Benim amacım sizi eğlendirmek. Neyse bir gidelim. Kaydımızı yapalım, videomuzu da bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.